I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
Vay aldılar lan. Bu an elimize bir bok da geçmemiş ya. İki üç bir şey alın diye düşünüyorum. Oyunda çok kötü lag var arkadaşlar. Öyle bir kasıyor ki bazen. Oo. Orada orada şöyle. Buna da şekil ya. Bunu bulamayan da var. Yani. Değil mi? Hadi lan orada tepede chest var. Heh, bulduk. Evet. Ne olsun chest olsun. Ne olsun chest. Aha. Aha. Hay Allah senin cezanı. Olsun. Oh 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 gir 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 koş koş koş. Hop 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 hop. Oh oh. Şuradan. Oğlum bir şey yazıyor ya. Heh. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Buralarda yok, buralarda yok. Çık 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 çık. Oğlum tüm kapılar açık ya. Buraya geldiler mi yoksa? Hayır. Olamaz. Aha. Olsun gideyim. Ay ay şansımı sıçacağım. Oo. Süper atladım ay. Oo. Ya. Şimdi buna ne denir? Süper bir. Aha. Oğlum ben bir şey almadım ya. Şuradan şunu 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 aldık. Şöyle girdik. Şuna şuna girdik. Şöyle girdik. Allah cezanı vermesin. Ya çok kötü laf var, Allah belanı vermesin mi? Abi bu nedir ya? Öf. Al şunları. Al al al.
Adam deli diyor ya. Hay ağzını kırayım ben senin. Allah dışarı çıkmış. Evet. Evet ulan yataklarını için ben ya. Evet, ulan adam gibi bir şey çıksanız. Çekelim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Burada bir şey yok. Ya şu patates. Şuna ye. Dur lan. Allah cezanı. Heh. Heh. Evet şuradan şuradan şuradan. Evet arkadaşlar çok güçlenmeliyiz. Evet evet. Lan tuvalet. Pok çıktı. Oğlum adam bir şey çıkmaz ya. Hadi şurada bir şey olsun. Oğlum adam demir seti olmuş ya. Şuna bir bakar mısın? Şurası gibi. Geliyor lan. Vallahi da geliyor. Vallahi da geliyor. Uf, beni kovaladılar bak. Bak bak. Bak. Az, arkadaş versin ne olur yani. Ne olur. Oh oh oh. Gece kadar bunu görmemiştir. Harbi mallar bunlar. Hoş. V I P'liğimle başlama. üç dakika kalmış onu. Lan oğlum. Öküz gibi vuruyor ya. Evet koş koş koş. Koş koş koş. Allah seni cezanı vermesin. Oğlum hiç de arkamıza baktığımız yok. Adam gelmiyor. Oo süper Allah seni. Hay hay. Geç. Şuradan. Bacak yok mu ya? Ya çok kötü ya. Bakalım şuradan pişmiş et. Heh. Heh. Ah şurada bekleyin şurada. Canımızın problemi. Oha. Vay.
Nether'a mı gitsek acaba? Evet arkadaşlar, İmran'la diğer bölümü hallettik. Ağzına sıçtık diğer bölümün. Yeni bölümlere devam edeceğiz tekrar. Daha iyisi Nether'a gideceğiz. Hedefimiz Diamond bulup Nether'a gitmek. Ben şu anda az evde olamadığından çekemiyorum telefonla. Bilgisayarda sorun olunca. Evet, evet şurada aha chest. Chest mi? Allah cezanı. Aha yangın merdiveni. Oğlum üşenmeyiz, yangın merdivenim yok. Oo süper. Über düber süper. Çok çok çok. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey. İn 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 in. Oğlum bir dakika kaldı ya. Bizi daha bir bok yok. Koş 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 bul bul. Ara ara ara. Aha. Şuradaki chest'i almamız lazım. Ya şuna bak ya. Şu chest'leri alsak süper olmaz mıydı ya? Hadi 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 chest bir tane çıksın. Ne olsun ya. Üç. Hadi hadi şunu alacağım. Allah cezanı vermesin ya. Über düber süper, über düber süper, über düber süper. Şuradan vur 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 vur. Yamıştır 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 yamıştır. Vur vur vur. Evet vur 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 vur. Oğlum adam nereden çıkıyor lan bu? Oğlum manyak mı lan bu? Oğlum ben çabuk acı. Ah ya. Evet arkadaşlar olsun yine de. Bir video bir video daha çekelim ya. Süper gidiyordum ya. Oğlum adam görünmez ya. Adam görmedim ben ne benim suç benim suçum ne yani? Az olsun sen. Dol dol dol. Dolacağı yok lan. Allah V I P'si yine. Dur ha şurada bir. Şimdi istiyorum ha. Oo iki dakika daha kırk beş dakika mı? iki dakika kırk beş saniye. Harbiden ne oldu ya? iki dakika kırk beş dakika.
Of of of. Chest'e girmem lazım. Aha. Arkada varmış. Oran orada olacağım şimdi. Şu kızın ol... ol... Ne şunun ismi? Ne Goda mı ne? Bir şey diyeyim. Onun yerinde olmak isterdim şu anda. Of. Evet arkadaşlar, bu videoya acayip bir tıklama gelirse daha devamı gelecek. Emran'ı çekeceğiz yakında. Oo. Chest. Devamı gelir. Ben sevdim yani. Bilgisayar yaparsın, bir ek kursu çekeriz. Hepsini çekeriz. De. Hadi abi. Of. Evet arkadaşlar, bu bölümü sevdiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum. Of, şu chest'e gideceğim. Hmm. Of, şu, şuradan çıksam mı? Çıkar mı ki ya? Şuradan çıkarsın, evet şuradan çıkacağım. Hedefimiz daha büyük. Şu an kaç kişi? bir, üç, altı, dokuz, şuraya geç geç. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı kişi şu an. Tamam tamam on altı kişi. on yedi olduk. Hı. Ah. Dur. Ben bir maç vardı. Kaç kişilik? dört kişilik. Adam beni öldürdü ya. Canım yoktu. Mal gibi de ben de aldım sonra. Ah ulan. Hadi başla gari. Başla artık. Arkadaşlar bazen sesim gelmiyor olabilir. Ee, hoparlörde kanıyor elimden ötürü. Affola. Ulan koşamadık koşamadık koşamadık. Oo bir tane de. Oo. Şunu al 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 al. Gi. Gi gi. Ah ulan şu ince tak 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 tak. At at at.
Hadi çık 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 çık. Hadi oğlum hadi hadi. Hadi hadi hadi, hadi çık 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 çık. Ah lan bundan sonrası yok mu ya? Evet süper atladık. Allah. Hadi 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 hadi. Ulan. Evet arkadaşlar, bu videoyu sizin için gece yarısı çekiyorum şu anda. Allah Allah Allah. Hadi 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 hadi. Hadi be. Adam mı geldi? Oo şuradan al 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 al. Oo tamam. Taş kılıç iyi oldu. Lan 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 lan. Nereden vuruyorsunuz, ağzını kırayım. Aa, ben böyle işin olan şanssıza bak ya. Çok bahtsızım. Abi şu adam gözükmüyor. Nereden çıkıyor ya? Bir daha oynayacağım. Nerede bu? Ha. Koş. Koş. Hop süper oldu. Aha birinci açılmış. Dolar dol dol dol. Ulan iki dakika şöyle gidelim bir. Oo. Şuna bak ya. Şu şu şu. şu. Creeper amca. Selam. Adam elinde T N T ile gidiyor ya. Evet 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 evet. Evet. Ha. Gir buna. Kaç, kaç kalmış. Evet arkadaşlar. Anam anam ne oldu? Ne oldu? Allah oynattı ya. Of. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna kendinize iyi bakın.